Hadi bari. Git konuş artık lan. Git konuş, çık şu şoktan. Git çal kapısını. Ah, hay Allah, kalbim duracak gibi ben konuşamıyorum. Hem ne diyeceğim ki ben ona? Ne diyeceksin lan mangafa bari? Diyeceksin ki geçenki çarpı yazmamdan dolayı özür diliyorum diyeceksin. Hem konuşmasan bile olur. Onu dinlemesi bile güzel.
Bahri evladım.
Mehmet Ali hocam, siz burada mıydınız?
Burası benim evim evladım. Ne olacaktı ya?
Ne olacak canım? Sela verileceğiydi de hocam. O yüzden camiye gidersiniz manasında şey ettim ben.
Sela mı? Kimin selası? Kim ölmüş ki? Benim haberim yok.
Kimin selası? Tabii birinin ölmesi lazım. Atik'le Ali. Atik'le Ali var ya hocam. Atik'le Ali'nin babası ölmüş.
Allah Allah. Kimlerden ki bu? Çıkaramadım emme.
Allah rahmet eylesin. Alan mahallesinden hocam. Buranın insanlarından yani öyle gibi bir şeydir. Çok severdim rahmetliyi. Allah rahmet eylesin.
Kasabamızın sakinlerinden Alan Mahallesi'nde oturan Atik Ali lakaplı Ali Güner'in babası Hayri Güner vefat etmiştir.
Ene, Hayri dayı. Bu sen değil misin lan? Canlı canlı gömdüler ya lan seni.
Ne ölmesi, yaşıyorum ben. Şaka mı yapıyor? Ne yapıyor bunlar?
Dur bakayım Hayri, dur bakayım, bir yanlışlık olmuştur. Ne öyle hemen sinirleniyorsun sen?
Öyle yanlışlık mı olur? Gösteririm ben onlara yanlışlığı.
Cenazesi öğle namazına mütakiben Alan Camii'nden kaldırılacaktır.
Cenazen de Alan Mahallesi'nden kalkçımış. Kara Osman oğlundan kalksaydın bence daha iyiydin değil mi? <laughs> Duruyor ruhun Fatih'i okuyor ben. Amin. Koş koş yetiş.
Tekrar ediyorum. Kasabamız Alan Mahallesi sakinlerinden Atik Ali lakaplı Ali Gürel'in babası Hacı Hayri Gürel vefat etmiştir. Cenazesi öğle namazına mütakiben Alan Camii'nden kaldırılacaktır. Mevla rahmet eyleye.
Allah seni davul etmesin hoca. Ne yapıyorsun sen? Ben ölmedim daha. Evelallah ölmedi, niyetim yok.
Nasıl yani ölmedim derken?
Ben Hacı Hayri. Ölmeden mezara mı koyacaksın sen beni? Millet ayağa kaldıracaksın boşu boşuna.
Allah Allah. Sen ben Hayri'yim diyorsun yani, ölmedim diyorsun. Bahri evladım.
Adam ölmedim diyor.
Hocam her şeyde bir hayır vardır yani. Demek ki öldürmeyen Allah öldürmüyor. Ben de adını yanlış ezberlemiş olabilirim. Biri ölmüş diyor, biri ölmemiş diyor. Ben isterseniz hemen bakan gelem. Hem Allah herkese nasip etmez biliyor musun kendi selasını dinletmeyi. Ben hemen geleceğim.